Bir şey yapmaz, bir şey yapmaz.
Taksici esnafımızı ziyaret ediyoruz. Merhaba, nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkür ederim Sayın Vekilim.
Hoş geldiniz vekilim.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Ziyaretinizden dolayı teşekkür ederiz. Şeref verdiniz. Hoş geldiniz.
Sağ olun. Nasılsınız? Nasıl gidiyor? Bu mazot zamlarıyla ne yapıyorsunuz?
Sayın Vekilim, yani iyi demek, iyi izlemek biraz şey olur yani.
Evet, evet, evet,
Ama e, mazotla kırk lira aldı başını gidiyor.
evet,
Ne zaman duracak onu bilemiyoruz.
evet,
Bizim seksen lira in bine aldığımız yolcunun zaten altmış lirası
evet,
Yakıt.
mazota gidiyor, yakıta gidiyor.
evet.
Şunu ben geçen yıl bu
Bu nedir?
Şart, marş dinamosu.
arabanın marş dinamosu.
Marş dinamosu.
Marş dinamosu.
Hı.
üç yüz elli liraya aldım marş dinamosunu, geçen ay iki bin yedi yüz liraya aldım.
Of, on katı neredeyse.
Evet.
Aşırı bir
On katı.
Yani,
dengesizlik var.
Evet,
yani
Zaten bunu
bir kontrol yok, bir
evet,
kendileri de herkes biliyor ya.
denetim yok.
evet,
Yani şimdi ben bu çayı bir liraya içiyorum, üç liraya içiyorum, başka yerde on beş liraya içiyorum.
evet, evet.
Yani insanlar artık inanın evine ekmek götürmeyi bırak. Sırtımızdaki kamburu bir türlü indiremiyoruz. Her gün biraz daha belimizi büküyor.
Peki e, bu mazot e, mazotun yanı sıra yani son e, iki ay içerisinde iki buçuk katına ulaştı mazot.
Evet.
Bunun yanında mesela lastik fiyatları, motorlu taşıt
Yedek parça, hepsi,
Yedek
vergisi,
Her
parça.
hepsi, hepsi.
şey dengesiz.
kontrol, yani gidip e, siz e, mutlaka kontrol de ettiriyorsunuz araçlarınızı.
Tabii ki, tabii ki.
E, bununla ilgili nasıl, neler yaşıyorsunuz? Trafik sigortası mesela geçen yıla oranla ne şey?
Ya geçen yıl trafik sigortamı ben altı bin dört yüz liraya yaptırdım.
Evet,
Bu yıl on üç bin yedi yüz liraya yaptım. Arada büyük uçurum var.
evet,
Şimdi ticari esnafını dışlamamak lazım.
evet,
Neymiş efendim biz yirmi dört saat trafikteymişiz.
evet,
E, ekmeğimizi kovalamasak olmaz kardeşim.
doğru.
Yani ayrımcılığa bir son verilsin artık.
Evet,
Mazot zamları nasıl etkiledi sizi?
Ya mazot zamları aşırı derecede etkiledi. Şimdi vatandaş da haklı olarak arabaya binmeye korkuyor artık.
Tabii kısıtlanıyor onlar. Her şey.
Şimdi ha biz üzülüyoruz.
Taksi müşterisi azaldı mı?
Taksi müşterisi azaldı, dolmuş müşterisi azaldı.
Aynen öyle maalesef.
Dolmuş yirmi lira oldu.
evet.
İnan ki kafamızı çeviriyoruz.
E şimdi iki dolmuş değiştiren insan kırk lira dönüşü seksen lira.
kırk lira para ödeyecek. Evet.
Ayda iki buçuk milyar para yapar. Yani bunu bir emekli yedi buçuk milyar alıyorsa
bin beş yüz lira para alıyor.
iki buçuğunu dolmuşa verecek.
Evet. Doğru.
Bunun ev var, kirası var, geçimi var. Yani dört kişilik bir aile olsa
Taksi tercihi de azalmıştır, değil mi?
tabii, tabii.
Taksiye binme de insanlara.
Tabii sayın vekilim. Şimdi
Zamdan sonra yüzde elliye düştü.
Yani he, evet.
yüzde elliye düştü.
Yüzde elliye düştü işiniz.
Yüzde elliye düştü maalesef.
E seksen lirada sizin altmış lira gideriniz varsa ne kazanıyorsunuz?
Evet.
Ne kalıyor size?
E, hiçbir.
Hiçbir şey kalmıyor.
Hiçbir şey kalmıyor.
İnanın vekilim, markası belli olmayan bir takım lastik en kötüsü, markası belli değil.
Evet. Evet.
altı bin lira.
altı bin lira.
altı bin lira.
Kalksa da paranın adı kalmış ya.
Zaten yedek parçaya yaklaşılmıyor. Tamir.
Şimdi e, bizim bin seksen lira oldu.
Adana gibi yerde çok zor. Vallahi. Evet.
Zaten trafik sıkışıklığında gittiğimiz zaman iki litre mazot yakıyoruz.
Evet.
iki litre mazot seksen lira.
Evet. Evet. Evet.
Yani el elde baş başta.
Öyle.
Sigaramız var, yemeğimiz var, vergimiz var, cezalarımız var, arabanın bakımı var.
Tabii. Evet.
Yani cepten gidiyor açıkçası.
Evet. Evet.
Yani şu durumda kimse bir şey kazanmıyor.
on dokuz liraydı seçim öncesi. Şu anda kırk liraları buldu.
Evet. kırk lirayı buldu.
O evet, kırk T L,
Ki
Ee,
evet.
kırkı da geçecek sanırım Sayın Vekilim.
evet, evet, evet.
Yani bu gidişle geçecek.
Bütün, bütün ekonominin faturası vatandaşın sırtına yüklendi tamamen.
Vatandaşın sırtına biniyor.
Evet.
E şimdi biz zam alırsak yine vatandaşın sırtına biniyor.
Evet. Evet. Evet.
Almasak biz zor durumda kalıyoruz. Eve ekmek götüremiyoruz.
Siz de tabii sizin de giderleriniz var.
Aynen.
Lastik dünyanın parası.
Tabii ki şimdi bir lastik geçen yıl dört yüz elli liraydı.
Bugün. Evet. Evet.
Ben iki ay önce aldım, bin iki yüz liraya aldım.
iki yüz lira.
Bir tanesi bin iki yüz liraya aldım.
Tanesini bin iki yüz liraya aldınız.
Tanesini bin iki yüz liraya aldım.
Üç katı.
Allah izin
Ondan tekrar sağ
Vallahi
verirse tek ümidimiz.
evet.
Yani başka yapacak bir şey yok.
Evet, evet. Vallahi elimizden geleni yapıyoruz.
E, biliyorum vallahi.
Anlatmaya çalışıyoruz.
Evet, evet.
Ee, yani şu üç ayda, şu üç ayda yaşadığımız zamlar, iki defa motorlu taşıt vergisi,
Gündemi sık sık takip ediyorum.
Evet, evet.
hani deprem e, bölgelerinden almadılar ama tüm Türkiye'den ikinci kez motorlu taşıt vergisi alınmaya kalkılıyor. Bütün bu seçimin faturası, depremin, krizin, ekonomik e, krizin faturası esnafa çıkarılıyor.
Esnafa çıkıyor, vatandaşa çıkıyor.
Evet.
Evet.
Kendileri yıllık, günlük sarayın harcaması on sekiz milyon, e, koruma ordusuna harcadıkları on üç milyon. Onlardan tasarruf etmiyorlar. yüz elli yedi bin e, kamu aracı var. Hepsi e, maalesef lüks araçlar.
Evet.
Onlardan tasarruf etmiyorlar.
iki üç milyonluk araçlar hepsi.
Tabii onlardan tasarruf etmiyor. Vatandaşa diyor ki lüks kullanma, e, şampuan kullanma, diş fırçası kullanma, tuvalet kağıdı kullanma diyorlar. E sen?
Evet.
Çok evet, çok yasaları da çok berbat söylemesi.
Evet. Evet.
Mesai.